Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ben daha yeni kalktım. Ve bugün 24 saat noodle yeme challenge oynuyoruz. Yani 24 saat boyunca sadece noodle yiyerek günümü geçirmeye çalışacağım. Ben daha yeni kalktım. Saat şu an 11. Şimdi ilk olarak ben sabah kalktığım gibi kahvaltı yaparım. Yani yataktan ayıldığım gibi kahvaltıya başlarım. O yüzden şimdi üzerimi giyeceğim çünkü üzerimde pijamalarım var. Şimdi üzerimi giyeceğim ve markete gideceğiz. Market birazcık uzak. Markete gideceğiz. Sonra bugün biraz geç uyandığım için güne geç başlayacağım maalesef. Markete gideceğiz. Oradan noodle'larımı alacağız ve tüm gün boyunca noodle yiyerek geçireceğiz. Şimdi üstümü giyeceğim ilk olarak. Neyse, şimdi hazırlandım, markete gidiyorum. Şimdi montumu giyeceğim çünkü dışarı aşırı soğuk. Montum yeni. Bu arada montum böyle. Şimdi çıkıyorum. Allah kahretsin, anahtarımı unuttum kız. Anahtarım çok tatlı değil mi? Tavşanım. Kapıyı açıyorum. Market biraz uzakta ama olsun. Yine de gideriz. Tamam yani ucun. Lan ne oluyor bu güneş ne? Video çekeceğim gün güneş buluyor ya beni. Tam soğukmuş, kabul ediyorum. Şimdi alıştım. Bardakta tavuklu alacağım ben. Buraya geldim. Buradan bir tane körili jumbo alıyorum böyle. Sadece tavukluyu alacağım. A101'e gideceğim çünkü bir de oraya kadar gideceğim. Ben poşet aldım, çıktım şöyle. İçinde sadece bardak noodle var. Gittim poşet aldım çünkü diğerleri için poşet almayacağım. Bunu da o poşete koyacağım. Yani biraz mantık. Noodle'larımızı aldım geldim. Şimdi pijamalarımı geri giyeceğim ve noodle'ımı yapmaya başlayacağım çünkü acıktım arkadaşlar. Tamam, şimdi noodle'ımıza koyacağız. Caz caz caz. Bu körili yaparken bu çaydanlığın altından su damlıyor. Koyarken. O ayağıma damladı. Ayağımı çok kötü yaktım. Yakmam. O zaman şöyle duruyorum yani. Din din. Şimdi bu burada bekleyecek. Pişince görüşürüz. Bye bye. Şimdi şeyim olana kadar dondurmamı yiyeceğim. Çünkü çok canım istedi şu an dondurma. Arkadaşlar demin bir aksilik yaşandı.
Ben bu bardakta noodle'ı işte sıcakken yapıyoruz ya, sonra üzerine kapağı kapatıyoruz ya. O basınç olduğu için arkadaşlar bu tabağa yapışmış, tamam mı yani? Ben tabağı bir anda çektim böyle. Sonra bu içindeki su böyle lop diye böyle noodle'la birlikte hepsi Allah'tan yere düşmedi. Şuraya şöyle düştü ocağın üzerine. Şimdi üzerine biraz da sıcak su ekleyeceğim bunun. Öyle yiyeceğim. Çünkü bütün suyu döküldü noodle'ın neredeyse. Yiyeceğiz. Aşırı acıktım. Bir saat önce noodle yememiş gibi. Ama bir saat yani. Bir saat çok az bir zaman dilimi değil. Tamam, böyle yiyeceğim. Çok güzel. Yatacağım arkadaşlar çünkü. Onu hem dondurma yedim hem de noodle yiyince üst üste gerçekten bana bir ağırlık çöktü yani. Normalde ben noodle çok severim. Ondan bir 5 bardak daha yiyebilirim ama dondurma yiyince gerçekten bana bir şeyler oldu. <laughs> Ondan sonra acıkınca tekrar böyle saat 2 gibi falan tavuklu noodle'ımı yerim. O zaman ben birazcık video izleyeceğim. Arkadaşlar saat 2'ye geliyor. Ben yine acıktım. Benim karnım biliyorsunuz boş durmaz. Bu bitmiş kutu bu arada. Karnım boş durur mu durmaz. O yüzden tavuklu noodle'ımı yapacağım şimdi. This is the tavuklu noodle. Neden bilmiyorum. Bu ne? Bunda niye iki tane sos var? Ben o noodle'ı da bitirdim. Gerçekten artık yani karnım ağrımaya başladı. Karnım ağrıyor. Aşırı uykum geldi. Ve hani karnınız şişince böyle uykunuz gelir ya. Gerçekten benim şu an aşırı uykum geldi. Yani gözümü kapatsam uyuyabilirim. Ben artık yatacağım. Fatma'yla konuşuyorum. Hatta bildirim geliyor bundan. <clears throat> Neyse birazcık yatacağım. Ondan sonra bakalım ne yapacağımıza. Evet arkadaşlar şimdi ben yatıyordum. Neyse. Şimdi arkadaşlar akşama, yani tam akşam olmadı da akşamüstü oldu.
Yatmaktan başka bir şey yaptığı yok zaten. <laughs> Hey.
Akşamüstü olduğu için benim yine karnım acıktı. O kadar noodle yememe rağmen şaka gibiyim. Şimdi bu jumbo'yu yapacağız. Bakın buraya suyumu koydum. Şimdi bu jumbo noodle'ı yapacağız. Suyumuz kaynasın geleyim.
Onu içeride de.
Şimal! Sen noodle yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Herkese benden noodle. Şimal'e noodle yok.
Ay ayağı tencereye girecek çocuğun.
Arkadaşlar Şimal benim aksime noodle'dan nefret ediyor. Yani bazen yiyor bazen yemiyor. Değil mi Şimal?
Evet, çünkü çok kötü.
Neresi çok kötü lan?
<laughs> Çok kötü.
Seni var ya döverim lan. Neresi çok kötü var ya o. Arkadaşlar noodle sevmeyen bence delidir.
Vallahi çok kötü, vallahi çok kötü. Hiç yeme.
Yok yok sus sen. Annem burada yemek yapıyor. Annem yemek yaparken ne var yemekte?
Mercimek çorbası.
Iy, ıy, ıy. Mercimek çorbası yerine noodle. Mercimek çorbası yemek yanlış, noodle yemek doğru. Şimdi arkadaşlar saçımı bağladım. Çünkü yemek yerken saçımı bağlamazsam rahat edemiyorum. Noodle'ımı yaptım. Soslarını döktüm. Şimdi karıştıracağım bunu. Aa, çok güzel. Bu arada yarın karne günü. Ay. Büyük ihtimalle takdir alacağım. Her sene takdir alıyorum zaten. Bu sene de takdir alacağım. Ve tamamdır. Karıştırdık. Çok güzel oldu. Şimdi bunu yiyeceğiz. Aa, çok mutluyum. Çok mutluyum. Ah, aşırı susamıştım. Devam. Gerçekten ben noodle'la besleniyorum. Yani yemek yemiyorum, noodle yiyorum. Cidden böyle bir şey. Ve noodle da bir yemek bu arada. Mesela <laughs> bizim evde sürekli noodle bulunur. Hiç bulunmadığı bir evre yok yani. <coughs> Mesela sevmediğim yemek oluyor, noodle yiyorum. Acıkıyor, böyle hafif acıkıyor gibi oluyorum ama çok böyle ağır bir şeyler yemek istemiyorum, noodle yiyorum. Sonra atıştıracak bir şeyler istiyorum, noodle yiyorum. Sabah kalkıyorum, kahvaltıda canım bir şey istemezse noodle yiyorum. Yani sürekli noodle yiyorum. Akşam yemeğinde sevmediğim bir yemek mi var? Noodle yiyorum. A101'de onlu noodle çıkmış. Onlu. Ben onu alacaktım. Sonra vazgeçtim. Ne gereği var ki dedim. Tekli almak daha karlı değil mi ya? Arkadaşlar çünkü hızlandıracağım. Aklıma öyle bir dahiyane bir fikir geldi. <coughs> Burada çok güzel hareketler, bunları izliyorum. Onu izleye izleye yiyeceğim.
Ya.
Sen de mi yendin?
Ben de noodle yiyeceğim. Ben de noodle yiyeceğim.
Demin benim noodle yememe kızıyordu arkadaş.
Arada ben. Ama senin gibi sabah akşam yemiyorum dediğim gibi. Ben arada böyle bir iki çatal alıyorum. Şey var yaptığında falan.
Ne yaptın bugün evde?
Noodle yedim, yattım. Bu kadar.
Noodle yedin, yattın. Noodle yedin, yattın. Noodle yedin, yattın. Başka bir şey yok. Yarın karne geliyor. Bakalım ne olacak?
Demin onun hakkında konuştum.
Ne dedin?
Arkadaşlar karne hakkında konuştuk. Orası sizi ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar matematikten ilk sınavı 45.
Bu benim niye söylüyorum mesela?
Gerçekten rezillik. Dayısından birkaç ders aldı matematik öğretmeni. Ondan sonra bakalım ikinci yazılıyı oldu. Ama öğretmeni açıklamadı. Muhtemelen biz bunu karnede göreceğiz.
Evet, karnede görün.
Ve ona göre Şevval'i bir daha görüp görmeyeceğiniz, sağlıklı mı, yaşıyor mu, <laughs> yaşamıyor mu, hayatta mı <laughs> belli olacak yani. <laughs> Yarınki karne notuna göre. <laughs> Matematik notuna göre, <laughs> ortalamasına göre. Şevval'den haber alamazsanız şaşırmayın. <laughs> Bir daha göremezseniz.
Arkadaşlar korkuyorum.
<laughs> Yani bu bilgiyi de vereyim istedim.
Şaka bir yana diğer notlarım güzel.
Ben gidiyorum, yemek pişmek üzere. Arkadaşlar görüşürüz.
Bakın böyle bir iki üç çatal alıyor gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben bugün 24 saat boyunca noodle'la beslendim. Noodle harici hiçbir şey yemedim. Zaten gün içinde çok fazla atıştırmak dışında yemek yiyen biri değilim yani. O yüzden benim için çok da zor olmadı. Zaten noodle'ı da sevdiğim için. Şimdi yarın karne olduğu için bugün erken uyuyacağım. Normalde ben 12-1'de falan uyurum. Ama bugün okul olduğu için yarın karne alacağımız için ve erken kalkacağım için uyumak zorundayım. O zaman arkadaşlar bir noodle'lı günün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Başka videolarda görüşürüz.